Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Evet, evet, evet. Herkese merhaba, kanal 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 kanal. Bugün kolsuz tişörtle karşınızdayım. Tamam. Hayat sevince güzel. Sevince güzel kalpler. Bir tutun kelebeği. <laughs> Bugün solfej sınavı vardı. Solfej sınavı vardı yani bugün. Yani so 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 so, so solfej sınavı vardı bugün. Ee, onu onu yaptık. İyi geçti. Ee, solfej sınavı vardı demiştik. Evet vardı. Ee, solfej sınavı vardı. Size soruyorum. Vardı. Sonra bugün bir şey öğrendim. Dizi Watch kaldırılmış. Kaldırılmamış da kapatmış. Kendini kapatmış herhalde. Ama neden? Ben onu ben onu izliyordum. Ben Naruto'yu oradan izliyordum. Sonra bugün başka ne oldu? Bugün başka bir şey olmadı. Bugün başka bir şey olmadı. Ne oldu bugün başka? Siz ne yaptınız bugün?
Biz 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 çalıştık işte. Koşturduk geldik.
Ee, işte sabah okuldaydım. Yarın gezimiz var. Aa, gezi de çekerim. İyi fikir olabilir. Mantıklı. Ee, bugün Perşembe. Klarnet sınavından yetmiş dokuz aldım. yetmiş dokuz bence fena bir şey değil. Çünkü klarnet iyi çalarım. Klarnet için bence zor. Çünkü çünkü e, en çok ben aldım. Yani en fazla not alan bendim.
Baba suyundan diciklemece. Ee, sonra başka bir şey yapmadım. Ee, ne yaptım? Bugün başka bir şey yapmadım. Dediğim gibi yarın gezi var. Dizi maç kaldırıldı. Tam da Itachi öldü ve Itachi'nin iyi biri olduğunu aklıma. Itachi'nin iyi, iyi biri olduğunu söyledi Madara. Madara ise tabii ben Obito diye düşünüyorum. Kendini Madara olarak tanıttı ama ben Obito olarak düşünüyorum onu. Uchiha Obito. Girme oraya. Gel. Gel bak. Gelmedi. Uzay. Ee, sonra başka. Gözüm. Çok yorgunum ya. Ben okula gidesim yoktu aslında. Oo oğlum. Yarın okula gidesim yoktu aslında. Ama gezi var. O yüzden gideceğim. Yoksa gitmeyecektim. Sonra başka ne var? Gel.
Baba.
Gel selamla.
Baba.
Uzay hasta oluyor.
Diş var. Hayır, hasta olmuyorum. Dişlerim ilacım üstüne
Hmm. Başka bir şey yok. Herhalde. Dün opera vardı. Ee, başka bir şey olursa haberdar edebiliriz. Solfej güzel geçti. Ha, futbola geri döneceğim. Kaptan sahalara geri döndüm. Kaptandım ben eskiden. Kaptan tipi var mı? Yeneceğiz oğlum bu maçı. Evet. Bu kadar herhalde. Çok boş bir günün ardından bizde kalın, bizimle olun, abone olun. İyi günler. Görüşürüz.